Kan ve gül, gülle diken, sevgimle sen birbirine dönük sırt sen ve ben. Kan ve gül, gülle diken, sevgimle sen birbirine dönük sırt sen ve ben. Bilmem anlatabiliyor muyum? Seviyorum, seviyor musun? Ağlıyorum, gülüyor musun? Özlüyorum, gidiyor musun? Sevdikçe bitiyor musun? Peki öyle olsun. Sarılıp öpen, ağlayıp gülen, sonra kaçıp giden. Fırtınayla sakin gece bir bilmece. Sarılıp öpen, ağlayıp gülen, sonra kaçıp giden. Fırtınayla sakin gece bir bilmece. Bilmem anlatabiliyor muyum? Seviyorum, seviyor musun? Ağlıyorum, gülüyor musun? Özlüyorum, gidiyor musun? Sevdikçe itiyor musun? Peki öyle olsun.
Anlıyorum, aşıksın, acılısın. Ölecek kadar üzgünsün. Aldırma, hepsi geçer.
Üstelik koca şehirde yapayalnız.
Neden yapayalnız? Ben varım ya. Hadi şimdi gül biraz bakayım. Hadi, hadi gül hadi. Ah şöyle. Kısacık ömrümüzde bu kadar üzülmeye değer mi? Bak, patron bu gece bir davet veriyor köşkünde. Beraber gider eğleniriz.
Bu kılıkla mı?
Seç seçebildiğini.
Şans getirdim bu gece bana.
Buyurun efendim.
Alo. Ha, sen misin? Akşam uçağında hemen yer ayırt. Evet, 3 kişiyiz. Canım, diğer sanatçılarla orkestra elemanları kaç kişi olacak ne bileyim ben, sor da öğren. Öğleden sonra yazıhanede buluşuruz. Uyandın mı bebeğim? Hı? <laughs> Uyanmadın, ayıldın. Gece çok sarhoştun. Ama tatlı sarhoştun. Neler yaptın neler.
Bırak, istemiyorum.
Aa,
<laughs>
ne var ağlayacak şimdi?
Ayrılmayacağız. Beni bırakmayacaksın değil mi?
Niçin ayrılalım? Dua et ki ben çıktım karşına. Güvenli yaşayacaksın.
Ne zaman evleniriz?
Karımdan boşandıktan sonra. Ruhi anlaşmazlık var aramızda. Çile çektiriyor bana. Çocuğumuz da olduğu için ne yapsam ayrılamıyorum. Bu akşam turneye çıkıyoruz. Allah'ın cezası karım da oğlum da beraber geliyor. Burada kalacaksın sen. Beni bekleyeceksin. Telefon ederim, muhakkak kart yazarım. Çok özleyeceğim seni. Belki bir gün kaçamak yapıp gelirim.
Dokunma bana. Dokunma, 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 dokunma diyorum, dokunma.
Ha? Selma, yavrum!
Mümtaz Bey'i görmek istiyorum.
Mümtaz Bey bu sabah Avrupa'ya gittiler.
Ne zaman dönerler acaba?
15-20 gün içinde dönerler.
Hevesini aldı, sonra da tekmeyi attı değil mi? Evliyim, çocuklarım var dedi değil mi? İşini iyi bilir o namussuz. Niye geldin bana?
İş istiyorum.
<laughs> İş ha. Soyun vücudunu göreyim. Dansöz yapacağım seni. Müşteriler senin gibi körpe kızlara bayılır. Hadi. Uzatma, soyun. Göğüslerini, göbeğini, kalçanı görüp ona göre fiyat biçeceğim. Lafımı dinle. Beş parasız, kimsesiz bu koca şehirde ne yapacaksın? Sana söylüyorum. Hadi gel. İmza at şuraya. Dansöz elbiseleri falan alırsın. Selma Hanım'ı otele yerleştir. Kulüpte çalışacak. Yemeği de lokantadan gelsin otele. Sen de arada bir uğrar kontrol edersin.
Baş üstüne.